Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Siz iyi olursanız ben de kendimi çok iyi hissederim ve iyi olurum. Umarım iyisin. Allah sizinle olsun. Allah yar ve yardımcı olsun. Cümlemize Allah hepimizi kötülüklerden yani afatlardan korusun. Allah dileklerimizi kabul etsin. Bugünden sizinleyim. Bir genel fal, toplu faldır. Birlikte bakacağız. Nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım bugün de ne çıkacak? Ha, kim açarsan onundur canım. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız. Öyle yapmayın ki ben size söyleyeyim. Çünkü zaman kaybediyorum. Bir söyleyeyim böyle yapın, şöyle yapın. Gönderdiğiniz zaman falınızı bayağı ben kendim yani yoruyorum, bayağı yoruluyorum. Bazı enerjiler alıyorum, kesinlikle üstümden kalkmıyor. Bazı iki üç gün hastalanıyorum bazı kişilerden. Çünkü bazılar çok kötü bir enerji yani bana veriyorlar. Ben de iyi enerji vermeye çalışırım da ama bu kadar beni anlayın. Bazı geç kalsa kusura bakmayın, ya bir yere gitmişim ya işim var ya vesaire bir şey olabilir, hastayım ya yani ya misafirim gelmiş ondan bakmamışım demek ki canım. Bakalım bugün de size ne çıkacak canım. Size göstereyim önce, görüyorsunuz. Gördünüz galiba. Bak arkadaşlar, size iki kapı çıkmış. Bu iki kapılı sanki bir bu kapı böyle bir ortaklık bir şey var. Yani büyük bir kapı ama yarıyı sanki duvarlanmış, kaldırmış, yarı yarıya olmuş bir ortaklık işidir. Yani bu ortaklık işi ya çıkacaksın içinden ya da yeni kuracaksın. Ama kursan da çok güzel bir gelecek var içinden. Çıksan da çok güzel. Çünkü ikisi de aydınlık çıkmış canım. Bir hayırlı bir yol önündedir. Yani bu yola gidebilecek bir kişinin. Çünkü bu toplu faldır, geneldir. Herkes için bir şeyler var içinde canım. Bir kapı da var arkadaşlar. Kapalıdır bu kapı. Sorunlu, bayağı sorun var içinden. Çok adak adamışsınız. Bu kapı açılsın. Umarım açılacak. Allah'ın izniyle açıldığı zaman da çok zorluk çekeceksin ama bu kapı çok güzel bir yani dilekleriniz arkasından var ve arkasından olacak dileklerdir canım.
Kaç telefon bir arkadaşımız bekliyor ama hala o e, telefonlar beklemede hala almamış. Beklendiğin kişi isminden G harfi var ya su isminde bir de E harfi var. İki harfli bir kişiden çoktandır bekliyor. Telefon haberi bekliyor. Telefon haberi almıyordu. Telefon haberi biraz gecikmiş, almamış yani. Arkadaşlar bir kişinin üstünden çok kötü bir nazar var. Kendini yorgun, bitkin hissediyor. Biraz rahatsız, biraz da böyle bir sanki gençtir de ama böyle aşırı derece yorgun ve bitkin hissediyor. Çünkü üstünden nazar olmuş ve üstünden nazar var canım. Bir kişinin kafası çok karışıktır. Hane içinden de karışıklık var. Hane içinden çok kalabalık, sanki akşama kadar çalışıp duruyor. Yani onlara yetişemiyor ve yetişmiyor canım. Kusura bakmayın, bir kapıyı açayım ben. Size döneceğim. Kimse evde yok şu an. Kapı açmak zorundayım canım. Bir saniye beklersiniz inşallah. Evet. Sorun değil. Arkadaşlar kapıyı açtım. Kusura bakmayın. Açmak zorunda kaldım. Kimse evde yoktu. Ben açtım yani. Şansınıza böyle bir yarı yamalık bir fal oldu da inşallah daha güzel bakarız ya. Güzel olur bakalım. Çubuğum bu sefer yani sallandı, bilmiyorum bir şeyler oldu. Kusuruma bakmayın canım benim. İnşallah güzel gene bakıyorum. Şimdi de bakayım nasıldır. Heh, tamamdır. Tamam tamam. Ne oldu bu çubukta? Bilmiyorum, büyük tor çubuğu getirmedim de. Ha bundan da böyle bilmiyorum nasıl çıktı. Canım arkadaşlarım, böyle bir hanede çok kalabalık var. Baya kalabalık kalıyor ve baya kalabalıklar var. Bu kalabalıktan sanki çok baya mutsuz oluyor. Çünkü yetiştiremiyor kimse. Bunu yapıyor, şu gidiyor, bunu yapıyor, bu gidiyor gibi bir şeyler oluyor. Yani bu insan yetişemiyor. Bayandır gerçekten ama bayağı yoruluyor, bayağı sorun çıkıyor yani canım.
Çubuğun bir türlü şeyini tutturamadım, kusura bakmayın canım. Bir e, buradan sanki bir kişi adım atmak istiyor da ama hala bu adım atmamış, beklemededir ve sanki cesareti yok, kalbini kırmış bir kişidir ama hala cesaret olmamış ve cesareti yok. Sizi çok seven bir kişidir canım ve sizi seviyor, aranızda bir sorun olmuş da ama gene de e, yani cesareti yok, barışmaya hazır bir kişidir canım. Bir kişiyi çok sevmişsin ve çok seviyorsun gerçekten. Sanki içinden bir türlü çıkmıyor. Kim olursan olsun onun yerine koyamazsın ve tutamazsın ve edemezsin. Bekliyorsun ama o arkanı döndürmüş bazı arkadaş gibi ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne var ne yok, başka bir şey yok. Sadece bir iki kelime konuşuyor, gidiyor, canını yakıyor, psikolojini bayağı bozmuş. Bu insan bayağı yani e, ruh bedenin rahatsız olmuş bir kişidir canım. <clears throat> Yani bayağı sizi rahatsız etmiş bir şeydir. Bir genç kızımız var, bir düğün görüyoruz Allah'ın izniyle. Bu düğün bir kalabalıktır, görüyorsunuz. Yeni yeni sanki isteme olacak ama hepsi topu topu bir ay içinden bu düğün gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Bir küçük pencerede çıkmış, oradan daha hayırlı bir müjde gelecek. Sanki bir mahkeme kazanacaksın. Oradan da sanki bir mal bekliyorsunuz. Oradan bir mal kazanacaksın ve bir mal elde edeceksiniz canım. İki tepe çıkmış. İki tepe çıkmış. Bu iki tepeler de yani böyle bir adak adamışsın, sanki bir büyük türbedir bu türbelerden. Yani bekliyorsunuz hala. Bu beklemekten bu dilekleriniz Allah'ın izniyle olacak ya Rabbim diyelim. Bir kişinin isminden H harfi çıkmış, F harfi çıkmış. Gene sizi çok düşünüyor, gene sizi çok seviyor. Ya su isminde ya isminden ve siz de çok düşünüyorsun ama birbirinize ulaşamıyorsun. Çok uzakta bu kişi. Yani aşırı derece uzak bir yerden, ruhun bir yerde, bedenin bir yerde sürekli onu düşünüyorsun ve o kafandadır. Biliyorsun ya beş gün içindedir, ya beş ay içindedir, ya beş saat içindedir, ya beş hafta içinde bir müjdem var. Çoktandır beklendiğim bir müjdedir. Allah'ın izniyle duyacaksınız canım ve bu da gerçekleşecek. Size ay çıkmış maşallah, aydınlık ve güzelliktir. Rabbimin izniyle canım.
<clears throat> Burada ne harfi çıkmış biliyorsun. Bir de N harfi, gene İ harfi, gene N harfi çıkmış. Yani üç harfli biri biridir. Sizden nefret ediyor. Saçını alt kuyruğu yapıyor. Bazı da bağlıyor, topluyor. Kapımızı, kapınızın önünden çok yakın bir komşu olabilir, akraba olabilir. Yani yakın olabilir bir kişidir. Nefret ediyor sizden. Yani biraz kendini yani ondan korusun, çok iyi olur canım. Bir kişi komşunuzdur sanki. E, ikiniz de birbirinden nefret ediyorsunuz ama bu kadar elinizde geliyor. Yani başka bir şey yapamıyorsunuz. Bu fincandan çok harfler çıktı, bilmiyorum. Hayırdır inşallah. Bir kişi bir tilki gibidir. Evinizin etrafı dönüp dolaşıyor. Affedersiniz, bir pişlik yüzün şey sürüyor. Aklınızı çelmeye çalışıyor. Ve gene de size E ile S harfi çıkmış. İsminden bir kişi, bir de K de çıkmış. Üç harfli, yani K harfi de çıkmış. Ya su isminden ya isminden. Yani bir şey çıkmıyor canım. Bir horoz var, sürekli ötüyor başınızda, bir türlü bunun ötüşü bitmiyor. Böyle biridir canım. Sürekli ötüyor, ötüyor. Yani sizi bayağı rahatsız ediyor, sizi üzüyor canım. Ve sanki evin içinden görümcenizdir, kayınvalidenizdir, nedir? Onlardan da çekiyorsun. Kayınvalideniz var bir kişinin, affedersiniz, kalçası büyük bir kişidir. Özür diliyorum. Bayağı size sanki eziyet çektiriyor gibi mecbur çekinmek zorunda kalıyorsun. Diyorsun nereye kadar? Yani bu kadar e, sıkıntılarım var canım. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak canım. Kusura bakmayın bu e, şeyimden e, yani kapı çalındı. Mecbur kapı açmak zorunda kaldım. Canım, çünkü evimiz kalabalıktır. Hepsi dışarı gitmiştiler. Buradan görüyorsunuz iki nazar göz var. Hanenin üstünde nazar var. Bir de telefon beklemesi var. Telefon bekliyorsunuz canım. Buradan bir ağaç çıkmış. Çok köklü bu ağaç. Allah'ın izniyle bu ağaç köklü olduğunu, bir ilişkinin köklü olacağını delalet eder. Görüyorsun buradan da bir tavşan çıkmış. Bu tavşan da bir habercidir. Tavşanlar, fal tavşanı var ya, görüyorsun kağıtta ağzına koyuyorlar. Fal, fal bakıyorlar. Onun ağzından ne çıkıyor onu söylüyorlar canım.
Onu söylüyorlar canım. Bir de mal çıkmış, yani bir miras çıkmış. Bu mirası çok bekliyorsun. Bak iki tavus kuşudur. Babadan kalan bir mirastır. Bayansın, bekleyeceksin biraz. Önünden hedefler var. Önünden hala sorunlar var. Bu sorun bitene kadar biraz uzun sürebilecek. Sonunda alabileceksin canım. Bir gözyaşın var. Bir gözyaşı dökmüşsün bayağı. Bir sakallı bir kişi sizi çok düşünüyor ve her zaman aklındasın. Sizin yaşlarınızdan biridir canım. Ve sizi düşünmekle hiç hiç aklında bir saniye geçmemiş canım. <clears throat> Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Umarım sizi mutlu etmiş.